isim özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler. Beni sınayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zile ayırsak da konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar bizi susturamazlar Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi susturamazlar Durduramazlar bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz yok Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlasam da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım emekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatım kara göz Anca sövündürün beni Ne kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para şan şöhret aklı gitti enayini Natim tit taz taz benle kalın duyun beni anlamazlar onlar gege çözemez bizi ancak yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar ancak yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Durduramazlar, durduramazlar bizi durduramazlar Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi susturamazlar durduramazlar bizi durduramazlar özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler. Beni sılayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki sakin. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır Kaderin zille zilayıssak da konuşmasam olmaz ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede değil illegaldi yollar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum Yazdım söyledim illegal hayatlara Şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar Bizi durduramazlar, susturamazlar, bizi susturamazlar Anca yargılarlar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, susturamazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Satılık hayallerimiz yok, bizi satın alamazlar. Ona da atarım yatarım hapis, bizi durduramazlar. Bizimle barınamazlar, onlar anlasam da anlamazlar. Kolpa düzen tutmaz, anla anca göt yalarlar onlar. Ben tırmanırım emekler onlar, yoksa yarı emekler olmaz. Abi dayı, baba kral, her yerdeler bitmez onlar. Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi. Hacı vatımsız kara göz anca sövün. Ne kadar eksik o kadar iyi bir çoğu bu yolda bozdu kendini Para, şan, şöhret, aklı gitti en aynı Nati, muti, taz, taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar, keke çözemez bizi Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar, bizi durduramazlar Susturamazlar, bizi susturamazlar Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi susturamazlar Durduramazlar bizi durduramazlar Anca yargılarlar bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar bizi susturamazlar Anca yargılarlar Anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi susturamazlar durduramazlar bizi durduramazlar. özellikle gençler arasında çok iyi biliniyor. Şarkıları sosyal medyada milyonlarca kez izleniyor. Ancak hepsi uyuşturucuyu özendiren, gençleri zehir kullanmaları için teşvik eden türden. Ee, sokaktan geldiğimiz için zaten bu kadar üstümüze gelmediler. Beni sılayamazlar onlar, geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar, umudum masamdaki saki Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin zillesiyle ayırsak da Konuşmasam olmaz Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar Boş konuşma sus lan Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gezer dolu Burada tüm çocuklar Benim bu bataklıkta çürüdü tüm çiçeklerim Silah uzattılar kalem tuttum yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum gördü gözlerim Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği Anca yargılar var Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Bizi durduramazlar susturamazlar Bizi susturamazlar anca yargılarlar Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar Bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar Bizi susturamazlar durduramazlar Bizi durduramazlar Satılık hayallerimiz Bizi satın alamazlar Ona da atarım yatarım hapis Bizi durduramazlar Bizimle barınamazlar Onlar anlasan da anlamazlar Kolpa düzen tutmaz Anla anca göt yalarlar onlar Ben tırmanırım emekler onlar Yoksa yarım ekler olmaz Abi dayı baba kral Her yerdeler bitmez onlar Anlatamam anlamayana kimse bilmez hikayemi Hacı vatım kara göz Anca sövündürün beni Ne kadar eksik o kadar iyi Birçoğu bu yolda bozdu kendini Para şan şöhret aklı gitti enayini Ati muti taz taz benle kalın duyun beni Anlamazlar onlar gece çözemez bizi Amca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar bizi durduramazlar Susturamazlar bizi susturamazlar Amca yargılar var bizi anlamaz onlar Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar Korkaklar onlar durduramazlar, durduramazlar, bizi durduramazlar. Anca yargılarlar. Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar bizi durduramazlar susturamazlar bizi susturamazlar anca yargılar var bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar korkaklar onlar